Yapay zeka insan zekasının önüne geçebilir mi? Sizce yapay zeka insanoğlunun sonunu getirebilir mi? Peki yapay zeka insan gibi bilinç kazanabilir mi? İnsan gibi düşünebilir mi?
Yapay zeka artık kendi düşüncesini kendi fikrinde üretebilir. Yarın bir gün yapay zekaların ittihat yaparak, birleşerek, bütün zekaları bir araya getirerek ihtilal yapmaları, idareye el koymaları dünya çapında diyorum. Yöneticileri tutuklamaları çok uzak değil. Bugün maalesef yapay zeka ile uğraşan etik ve ahlaktan yoksun bilim adamları tarafından çok şey yapılıyor. Bob ve Alice diye birkaç yıl önce iki yapay zeka birbiriyle konuşmaya bırakıldı. Sonunda ne oldu? Bizim bilmediğimiz bir lisan geliştirdiler ve proje iptal edildi. Elon Musk'ın bu domuzlarda yapmış olduğu beyine çip yerleştirme hadisesini biz, benim de içinde bulunduğum bir ekip 45 sene önce insanda yaptık.
Hocam Sözler Köşkü'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Yapay zeka insan gibi bilinç kazanabilir mi? İnsan gibi düşünebilir mi?
Evet doğru, çok doğru. Bunu hep böyle yanlış olarak, efendim yapay zeka ben fişini çekerim. Hayır. Yapay zeka artık kendi düşüncesini kendi fikrinde üretebilir. Matematiksel bir kavramdır. Bilgi işleyen her şey yeni bilgi üretir. Bu matematiksel kavramdır. Elinde ne kadar data varsa, bilgi varsa oradan yeni bir bilgi üretir. Bu kesin. Bir örnek vereyim. Bob ve Alice diye birkaç yıl önce iki yapay zeka birbiriyle konuşmaya bırakıldı. Bob ve Alice. Sonunda ne oldu? Bizim bilmediğimiz bir lisan geliştirdiler ve proje iptal edildi. Onun için yapay zeka kendi fikrini, kendi, hatta şu anda siz onun fişini çekeceğinizi düşüncesiyle kendi enerjisini bile depolayabiliyor. Onun için bu önemli. Onun da etiği gerekiyor. Ama önce insanda etik olması lazım. Önce bilim insanlarında etik ve ahlak olması lazım. Önce kainatı düşünmek lazım. İnsanı değil, kainatı düşünmek lazım. Bakın, şu anda dünyanın gelirinin %95'ini elde edenler %3'ünü kullanabiliyor. %95'ini kazananlar %3'ünü kullanabiliyor. Kazananlar %3'ünü ancak kullanabiliyor. Kazanmayanlar harcıyorlar onu. Şu anda dünyanın nüfusu benim kanaatime göre dünyanın kapasitesi en az 30 milyar insanı besler. Şu anda aşırı beslenmeden dolayı ölümler daha fazla. Açlıktan dolayı değil, çok yemekten ölüm fazla. Esas problem bu. Açlık problemi yok aslında. Başkasının hakkını başkası daha fazla yediği için öyle oluyor. Aşırı beslenmeden dolayı ölümler daha fazla.
Yapay zeka ile insan beyni arasında benzer ve farklı yönler var mı? Yapay zeka insan zekasının önüne geçebilir mi?
Şimdi dedik tamam yapay zeka. Doğru. Yapay zeka beyinden mülhemdir. Yani bilgisayar kavramı da sonuçta kompütür kavramının Türkçeleştirilmiş halidir. Bilgisayar, kompütür, bilgi işleyen, bilgi sayan, Bilgisayar. Beyindeki nöronların kendi aralarındaki çalışma sistemini biz yapay olarak, onun için yapay zeka diyoruz ona. Ama yapay zeka artık öyle bir raddeye geldi ki hatta ve hatta daha önemli bir devreye girecek benim kanaatim. Bilgi işleyen her şey yeni bilgi üretir. Yani yapay zeka öyle bir raddeye gelecek ki bu insanlar ayaklarını denk almadığı müddetçe, istikbali hesaplamadığı müddetçe, ütopya sahibi olmadıkları müddetçe yarın bir gün yapay zekaların ittihat yaparak, birleşerek, bütün zekaları bir araya getirerek ihtilal yapmaları, idareye el koymaları dünya çapında diyorum. Yöneticileri tutuklamaları çok uzak değil.
Sizce yapay zeka insanoğlunun sonunu getirebilir mi?
Bilim iki kenarı keskin bir kılıçtır. Kullanana bağlı. İnnemel a'malü bin niyat da o kökten düşünülecektir. Yani sen onu nasıl kullanacağına bağlı. Şimdi bilim adamlarına etik ve ahlak yükleyemezsen, bilim adamı etik ve ahlaktan yoksunsa tabii ki felaket getirir. Bugün maalesef yapay zeka ile uğraşan etik ve ahlaktan yoksun bilim adamları tarafından çok şey yapılıyor. O bakımdan bugün engin açık denizlerde, bazı gemilerde, merdiven altlarında ilmin, ahlakın, bilimin yasakladığı bir takım çalışmalar yapılıyor. Onun için siz eğer yapay zekayı kötü anlamda kullanırsanız tabii ki insanlık için, hayat için tehlikeli olur. Ama unutma, şu anda dünya bu insanlık nüfusuna yetmiyor art niyeti düşüncesiyle uzayda yerleşim yerleri aranmakta ve 2050 yılında, burada yine ilk defa söylüyorum, kitabımda yazdım. Daha çıkmadı ama bak bugün çıkacak. Bugün yarın çıkıyor. 2050 yılında Mars'ta en az 1 milyon insan istihdam edilecektir. Ama oraya uygun insan yerleştirilecektir. Bu insanları ahlak ve etik kurallarla mücehhez kılmazsanız felaket olur. Bugün aramızda kopya insan var. Sizin saçınızın telinizden bir tuna daha yapabiliyoruz. Mümkün. Başka bir şey daha söyleyeyim size. Bugün mikroorganizmaları, bakterileri, DNA'yı kütüphane olarak kullanacağız. Çok yakında, çok yakında. Başladı bile. Hatta ve hatta bakterileri biz haberleşmede de kullanacağız. Kullanıyoruz diyeceğim de biraz aşırı olur diye söylemeyeyim ama kullanacağız. Hatta ve hatta istihbarat örgütleri bile birçok şeyi kullanmaktadır. Aramızda kopya insan var. Eva, kopya insan var. İnternete girerseniz bakarsınız. Niye Eva? İlk kadın Havva'dan mülhem Eva var. Bugün Ectolife diye bebek fabrikaları var. Ectolife. İzleyicilerimiz girip bakabilirler. Bugün Nepal'de tasarım bebekleri var. Ismarlama bebekleri var. Gözlük takıyoruz. Oculus gözlüğünü takıyoruz. Sonra işte kendimize göre bir, düşündüğümüze göre bir alem, bir rüyayı yaşayabiliyoruz. Şimdi Metaverse'de bir yerde kurgulamaktır. Kurguluyorsun sen. İstediğin rüyayı kurguluyorsun. Metaverse'ü ilk yazdım. Sonra Google gözlükleri çıktı. Değil mi? Şöyle iki yıl değil. 2 yıl olmadı daha. Bundan 3 ay önce Amerika'da Apple Vision Pro çıktı. Değil mi?
Gözlük takıyorsun, internete bağlanıyorsun, istediğin yere gidiyorsun. Amerika'da New York sokaklarında, San Francisco'da gezebiliyorsun, istediğin müzeye giriyorsun. İşte bulunduğun ortam kalibrasyon yaparak işte ekran oluyor. Televizyona, işte bilgisayara, telefona, şuna buna gerek yok. Bu yeni Vision, Apple Vision tekniğiyle. Şimdi bunu yazdığım kısım var. Buna gerek kalmayacak çok yakında. Ben bunu 2030 gibi yazdım. Öngördüm daha doğrusu. Ona gerek kalmayacak. Lens ve mercek ile siz istediğiniz anda istediğinize girebileceksiniz. Telefona, şuna buna gerek kalmayacaksınız. Beyninizi laboratuvar olarak kullanacaksınız. Şimdi bunu yazdım ama yazmadığım bir şey ilk defa söylüyorum. Artık merceklerimizi bu CRISPR-Cas9 yöntemi dediğimiz, yani 2 sene önce Nobel alan Jennifer Doudna ve Emmanuel Carpenter diye iki kadın Nobel aldı. Bu gen editleme yöntemiyle, CRISPR-Cas9 yöntemiyle. O yöntemle biz merceklerimizi daha embriyo seviyesinde organize ederek, istediğimiz geni aktararak biz icabında 45 kilometre ötesini görebileceğiz. Oradaki bir kuşun kanadındaki rengi ayırabileceğiz. İnternete bağlanabileceğiz. Oradan istediğiniz insanın beynine bağlanabileceksiniz. Hatta ve hatta gördüğünüzü kaydedebileceksiniz. Hafızayı oraya alabileceksiniz. İstediğinizi yapabileceksiniz. Bu matematiksel böyle. O bakımdan biz bu açıdan baktığımız zaman da, değerlendirdiğimiz zaman da adam olmak, Adem olmak, gaye Adem olmaktır, adam olmaktır. Adem olursanız zaten bir şeye gerek kalmıyor. Zaten o bütün biliyorsun tasavvuf felsefesi içerisinde bunları değerlendirirseniz bilimden bigane olmamak lazım. Bunu anlatmazsan yapay zekanın tehlikeli olacağını anlayamazsın. Ne dedik biz orada? Etik ve ahlak kuralları. Ahlak nedir, etik nedir, felsefe nedir, bilim nedir, fıkıh nedir, tasavvuf nedir? Bunları bilmeden olmaz. Bu tarihi boyutları anlatmadan olmaz.
İnsanlarda uyarılar neticesinde ani refleksler oluşuyor. Yapay zekalarda da bu reflekslerin oluşması mümkün mü?
Beynin atlası vardır. Anatomi atlası vardır. 1906 yılından beri Ramon Cajal'dan beri, ki 1906'da Nobel aldı o, Golgi ile beraber. Sonra Golgi reddetti Nobel'i. Bir anatomi atlası yapıldı. Sonra baktık ki her hücrenin kendine ait bir şahsiyeti var. Bakın bu önemli. Karaciğer diyorsun. Karaciğerdeki her hücrenin kendine ait bir şahsiyeti ve kimliği var. Beyin. On binlerce beyin ameliyatı yaptım. İşim benim beyin cerrahisi. Beyne dokunuyorum. Buna rağmen biz hep zannediyorduk ki bir nöron diğer nöronun aynısıdır. Sonra gördük ki aynı değil. Geçen sene yaptığımız çalışmada baktık. Her bir nöron farklı çalışıyor. Kendi aralarında bağlantıları var. Biz buna bağlantısallık diyoruz. Konnektom diyoruz. Ve her bir nöronda her şey kayıtlı. Yani beynin 100 milyar nöronu, 1,5 trilyon da glia hücresi var. Her şey her yerde kayıtlı ve birbirleri istişare halinde. Bu istişarenin hızı 2 milyon 600 bin kilometre bölü saniye hızında Haberleşiyorlar. 2 milyon 600 bin kilometre bölü saniye. Kuantum dolanıklığı ile birlikte geçen sene Nobel ödülü alan Aspect, Klaus ve Zeilinger adlı 3 bilim adamı Nobel aldı. Bu entanglement dediğimiz kuantum dolanıklığı şeysi üzeri. Ve saniyede nöronların yaptığı iş 10 üzeri 16 işlem bölü saniye. Yani onun önüne 16 tane sıfır koyacaksın, o kadar işlem yapıyor saniye. Şimdi patch clamp teknik diye bir teknik geliştirildi. Nobel aldı adam. Her bir nöronun içine girerek nöronun ne yaptığını bulmaya çalışıyoruz. Bu yöntemle baktık ki artık demin bahsetmiş olduğum o organ atlasları hücre atlasına döndü. Yani ne demek? Beyindeki her nöronun farklı görevi var. Buradan hareketle ister yapay zeka, ister frekanslar, ister interface dediğimiz beyin arayüzü kullanarak, ki ben ona da gerek kalmayacağı inancındayım, onu söylüyorum. Çiplere miplere gerek kalacağı inancında değilim ben. Elon Musk'ın bu domuzlarda yapmış olduğu beyine çip yerleştirme hadisesini biz, benim de içinde bulunduğum bir ekip 45 sene önce insanda yaptık. Biraz iddialı konuşuyorum değil mi? Yazdım. Kitabı var bunun. Yurt dışında da yayınlandı. Beyinsizsiniz 2.0 ve Beyinler Arantısı İnternet diye, World Brain Web diye o kavramı yazdım. Ben yazdım. 45 sene önce biz bunu yaptık. Artık bugünkü teknolojiyle buna gerek kalmadan beyinler birbirine, nöronlar birbirleriyle beraber haberleşecek. Ve her bir nöronun fonksiyonu farklı. Frekans alemi farklı. Elektrokimyasal haberleşme sistemi farklı. Genel bir kavram içerisinde bunu kabul ediyoruz. Ama dediğim gibi biz bu frekansları kullanarak, yani yapay zeka fikir üretir. Korku. Tabii biz burada iyi yönde almak durumundayız. Mesela Parkinson, işte Alzheimer, bazı hastalıkların epilepsi, bazı hastalıkların tedavisinde bunlar kullanılıyor. Mesela bu bazı çipler yerleştirilerek, daha doğrusu frekanslarla da bu mümkün olacak. Yapılıyor yani, o yönde çalışmalar çok. Şimdi korku, heyecan, sevgi, aşk, öfke, bunların kontrolü de bu şekilde mümkün olacak. Şu anda yapılıyor zaten. Mesela bugün Alzheimer daha fazla kadınlarda daha fazla gözüküyor. Alzheimer. Parkinson daha fazla erkeklerde gözüküyor. Mesela Alzheimer 5 kadından bir tanesinde gözüküyor. Erkeklerde 10 erkekten birinde gözüküyor. Bu oran Parkinson'da erkeklerin lehine, yani erkeklere daha çok gözüküyor. Onun için hormonal ve nöronal çalışmalar, belki yarın nörona yönelik ilaç geliştirilecek. Bu yapay zeka bunda kullanılacak. Tabii yapay zekanın burada şu önemi de var. Bu biz ilaçların kullanımında, ilaç tedavi yöntemlerinin ortaya çıkartılmasında hayvan deneyleri yapıyoruz mesela. Uzun zaman alıyor veya insanda deneyler yapılıyor, uzun zaman alıyor. Ama yapay zeka ile beraber, simülasyon yöntemleriyle beraber çok daha kısa sürede bunları yapmak mümkün. Ve bu yöntemle, hatta yine yeri gelmişken söyleyeyim, bu kanser tedavisinde de yapay zekalar kullanılacak. Ama bunun için kanser tedavi, teşhis ve tedavi yöntemlerindeki standartizasyonun Sağlanması lazım. Eğer standartize edersek ki etmek lazım. Yapay zekaya bunu verdiğimiz takdirde yapay zeka bunu o şekilde kullanabilecek ve nörona yönelik tedavi uygulayabilecek. Bugün akıllı ilaçlar falan var, yapıyoruz. Akıllı ilaç yani nörona yönelik, tedaviye yönelik, kansere yönelik veya mikroba yönelik ilaç tedavisi yapıyoruz. Aynı şekilde kansere yönelik veyahut da öfke kontrolü, aşktır, düşüncedir, sevgidir. Bunu yapay zeka ile yapmak mümkün. Zaten avukatlık sistemlerinde veya bugün Amerika'da tıpta ve avukatlık sisteminde, hukukta yapay zeka çok etkin. Yani o şu anda pilot bölgeler oluşturuldu. Mesela tıpta radyoloji, cildiye, patoloji şu aşamada yani yapay zeka bunların pabucunu tama atmış durumda. Mesela Amerika'da şu anda Weber sistemi diye bir sistem var. Orada kullanılıyor. Mesela hukukta diyelim ki milyonlarca veriyi tarıyor yapay zeka. Avukatlık sisteminde size öyle bir savunma hazırlıyor ki %99 kazanıyorsunuz. Hatta yapılan bir çalışmada %97 oranında diğer avukatlardan daha başarılı bulunmuş. Onun için bugün avukatlık sistemi Amerika'da ikinci plana düştü. Hatta tıpta da radyoloji, cildiye, patoloji ilk planda, tabii diğerlerinin de arkadan geliyor. Bunlar maalesef etkinliğini kaybetti. Yapay zeka ön plana çıktı. Hatta bizde bile yapay zeka şeyde kullanılıyor. Mesela radyolojik MR olsun, tomografi olsun, grafilerin, tetkiklerin değerlendirmesinde yapay zeka kullanılıyor. Ona göre daha etkin olabiliyor. O bakımdan nöronlara yönelik tedavi yapmak mümkün. Tabii şunu da unutmamak lazım. Siz onları tedavi edebiliyorsanız hastada edebilirsiniz demektir. Bunu da dikkate almak lazım. Onun için etik, ahlak, tıbbi kurallar, ahlaki kurallar çok önemli.
Yapay zeka robotu olan Sophia hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, Sophia orada zaten enteresan. Sophia'ya diyorlar ki bizim hakkımızda ne düşünüyorsunuz? Cevap: siz bizim hakkımızda kötü düşünmezseniz biz sizin hakkınızda kötü düşünmeyiz. Bu ne demektir? Tersten düşün, biz de sizin hakkınızda kötü düşünürüz demektir.
Dediniz ya, bakteriyle dahi iletişim kurulabilecek, hatta nöron.
Yapılıyor. Kayıtlı değilseniz söyleyeyim. Kaydı kapatın söyleyeyim.
Yok, o ayrı hocam. Benim demek istediğim başka bir şey.
Şu anda DNA kütüphaneleri var. DNA'ya bilgi yükleniyor. Bakterilere bilgi yüklüyorsun. Bakteriler o bilgiyi saklıyor. Hatta o bakteriyi üretiyorsun. Tekrar o bakteriden o bilgiyi alabiliyorsun. Onun yani ürettiklerinden. Hatta bir videoyu bakteriye yüklediler. Sonra birkaç ürettikten sonra tekrar o videoyu o bakteriden aldılar.
O zaman benim dil öğrenmem gibi bir şeye gerek kalmayacak.
Kalmayacak. Evet, onu zaten söyledim ben. Onu ben söyledim zaten. Onu konuşmamızda söyledim. Yani o istediğiniz, bilmediğin, hiçbir bilmediğin yabancı bir dili konuşacaksın zaten. O mümkün yani. Onlar şu anda ben onu mesela 2050 gibi düşünüyorum. Daha erken olabilir. Yani ben onu ilk defa söyledim ya, buradaki o lensleri değil de mercekleri, merceklerin özelliklerini CRISPR-Cas9 yöntemiyle beraber, tabii bunlar ayrı bir konu, zaman konuşalım bunları. Bu yani animoid nasıl yapılıyor, humanoid nasıl yapılıyor? Onların o ilk zigot oluştuktan sonra 32 tane hücre oluncaya kadar 16 tane hücreyi alıyoruz. Onun yerine işte domuzunkini neyse işte istediğimiz kedidir, köpektir. Şu anda mesela fare, insan gibi düşünen fare yapıldı, üretildi. Evet. İşte onun için ben diyorum ki yani neyse bunun bu kayıtta değil mi söyleyeyim. Kaydedin, tamam. Olsun. Evet, insan gibi düşünen fare üretildi.
Allah
Evet, üretildi. Bundan bir 6-7 ay önce. Yayınlandı, makalesi var tabii zaten.
Düşünebilen, doğru yanlış
Evet. Şimdi bakın, humanoid başka şey. Animoid başka. Humanoid, human, insan gibi hayvan. Domuz ama insan gibi düşünüyor. Animoid hayvan ama insan gibi düşünüyor. Onu farede yaptılar. Bu nasıl yapıldığını başka programda konuşuruz. Yani onu detaylı olarak anlatırım.
Peki ne amaçlanıyor hocam bundan?
Yani o her şey amaçlanıyor. Yani Amerikan ordusunun 2060 yılında zaten %40'ı bunlardan meydana gelecektir. Adam kendisi ifade etti onu zaten. Biz uyuyoruz. Bu İslam alemi uyuyor hala. Bu millet ayağa kalkmadığı müddetçe İslam alemi ayağa kalkamaz. Hala uyuyorlar. Hala uyuyorlar. Hala sakız orucu bozar mı bozmaz mı? Hala onun peşinde. Matematik, fizik, kimya bilmeden bir şey olmaz bu insanlardan. Fizik, kimya, matematik zeki çocuklarını bu insanlar, bizi dinleyenlere söylüyorum. Zeki çocuklarınızı doktor, mühendis yapmayın. Fizik, kimya, matematik, moleküler biyoloji, genetik, epigenetik alanlarını yönlendirin. Molekül bulsunlar. Buluş yapsınlar. Ben bir molekül bulmuş olsaydım milyarlara katkı sağlardım. Bu bakımdan temel bilimler önemli. Tabii buraya devletin de buna katkı sağlaması lazım. O ayrı bir konu tabii. Yani bugün fizik, kimya, matematik alanları maalesef boş bırakılıyor. Bu bakımdan İslam alemi uyuyor. 1000 yıldır uyuyor. Horul horul uyuyor. Uyanması lazım. Birisinin mudullaması lazım onu. Birisinin çivi sokması lazım. Ayağa kalkmadığı müddetçe bu insanlar, bu millet ayağa kalkmadığı müddetçe İslam alemi ayağa kalkamaz. İslam alemi ayağa kalkmadığı müddetçe insanlık ayağa kalkamaz. İnsanlık ayağa kalkmadığı müddetçe de hayat ayağa kalkamaz. Kainat ayağa kalkamaz. Kainat bataklıkta debellenir durur.